Dinleme bölümünde altı dinleme metni bulunmaktadır. Her metin iki defa dinletilecektir. Her bir metni dinlemeden önce soruları okumanız için süre verilecektir. Metinleri dinlerken cevaplayabilirsiniz. Cevaplarınızı cevap kağıdının ilgili bölümlerini işaretlemeyi unutmayınız. Birinci dinleme metninde sekiz cümle dinletilecektir. Her cümleye doğru seçeneği işaretleyiniz. Örneğin, niye ona karşı özverili davranmıyorsun? A şıkkı, sinirli olmamaya çalışıyorum. B şıkkı, fedakar olmayı artık bıraktım. C şıkkı, işlerim yolunda. Doğru cevap B şıkkı. Birinci dinleme metni sorularını okumanız için otuz saniye süreniz var. Ses kaydını dinleyiniz. Birinci konuşmacı.
Onca hazırlıktan sonra neden mülakata katılmadın?
Birinci konuşmacı.
Onca hazırlıktan sonra neden mülakata katılmadın?
İkinci konuşmacı.
Neden ekip arkadaşlarının teklifini hemen reddettin?
İkinci konuşmacı.
Neden ekip arkadaşlarının teklifini hemen reddettin?
Üçüncü konuşmacı.
Konuşma sırasında neden beklenmedik bir şekilde konuyu değiştirdin?
Üçüncü konuşmacı.
Konuşma sırasında neden beklenmedik bir şekilde konuyu değiştirdin?
Dördüncü konuşmacı.
Neden yeni bir kursa başlamaya karar verdin?
Dördüncü konuşmacı.
Neden yeni bir kursa başlamaya karar verdin?
Beşinci konuşmacı.
Bu kadar zaman geçmesine rağmen neden hala özür dilemedin?
Beşinci konuşmacı.
Bu kadar zaman geçmesine rağmen neden hala özür dilemedin?
Altıncı konuşmacı.
Onca öneriye rağmen neden fikirlerini değiştirmiyorsun?
Altıncı konuşmacı.
Onca öneriye rağmen neden fikirlerini değiştirmiyorsun?
Yedinci konuşmacı.
Neden aynı hatayı ikinci kez tekrarladın?
Yedinci konuşmacı.
Neden aynı hatayı ikinci kez tekrarladın?
Sekizinci konuşmacı.
İnsanlara karşı neden bu kadar mesafeli davranıyorsun?
Sekizinci konuşmacı.
İnsanlara karşı neden bu kadar mesafeli davranıyorsun?
Birinci dinleme metni bitmiştir. Şimdi ikinci dinleme metnine geçelim. İkinci dinleme metni sorularını okumanız için otuz saniye süreniz var. Ses kaydını dinleyiniz.
Son yıllarda teknolojinin hızlı gelişimi, küresel ekonomide derin dönüşümlere yol açmıştır. Dijitalleşme, işletmelerin üretim, pazarlama ve satış süreçlerini kökten değiştirmiştir. E-ticaret platformlarının yaygınlaşmasıyla tüketiciler ürünlere ve hizmetlere daha hızlı ve kolay erişim sağlamaktadır. Ayrıca, yapay zeka ve otomasyon gibi teknolojiler, iş gücü yapısını ve verimliliği önemli ölçüde etkilemiştir. Dijital dönüşüm, küçük ve orta ölçekli işletmelerin küresel pazarlara açılmasını kolaylaştırmış, rekabeti artırmıştır. Ancak bu süreç, ekonomik eşitsizlikleri de derinleştirme riski taşımaktadır. Gelişmiş ülkeler teknolojiye erişimde daha avantajlı olurken, gelişmekte olan ülkeler bu hızla rekabet etmekte zorlanmaktadır. Bu durum, dijital uçurum olarak adlandırılan yapısal bir sorunu gündeme getirmektedir. Bunun yanı sıra, dijitalleşme veri güvenliği ve gizlilik konularını da ön plana çıkarmıştır. İşletmelerin ve bireylerin kişisel verilerini koruma ihtiyacı, yeni düzenlemeleri ve yasal politikaları zorunlu kılmıştır. Bu çerçevede, uluslararası işbirlikleri ve standartlar geliştirilmektedir. Öte yandan, ekonominin dijitalleşmesi istihdam yapısını da değiştirmektedir. Bazı meslekler yok olurken, yeni meslekler ve sektörler ortaya çıkmaktadır. Bu değişime uyum sağlamak için eğitim sistemlerinin ve mesleki eğitim programlarının yenilenmesi gerekmektedir. Sonuç olarak, teknolojinin ekonomiye etkisi çok yönlüdür ve hem fırsatlar hem de riskler içermektedir. Bu dönüşümün yönetimi, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir ekonomik büyüme için kritik öneme sahiptir.
Şimdi tekrar dinleyiniz.
Son yıllarda teknolojinin hızlı gelişimi, küresel ekonomide derin dönüşümlere yol açmıştır. Dijitalleşme, işletmelerin üretim, pazarlama ve satış süreçlerini kökten değiştirmiştir. E-ticaret platformlarının yaygınlaşmasıyla tüketiciler ürünlere ve hizmetlere daha hızlı ve kolay erişim sağlamaktadır. Ayrıca, yapay zeka ve otomasyon gibi teknolojiler, iş gücü yapısını ve verimliliği önemli ölçüde etkilemiştir. Dijital dönüşüm, küçük ve orta ölçekli işletmelerin küresel pazarlara açılmasını kolaylaştırmış, rekabeti artırmıştır. Ancak bu süreç, ekonomik eşitsizlikleri de derinleştirme riski taşımaktadır. Gelişmiş ülkeler teknolojiye erişimde daha avantajlı olurken, gelişmekte olan ülkeler bu hızla rekabet etmekte zorlanmaktadır. Bu durum, dijital uçurum olarak adlandırılan yapısal bir sorunu gündeme getirmektedir. Bunun yanı sıra, dijitalleşme veri güvenliği ve gizlilik konularını da ön plana çıkarmıştır. İşletmelerin ve bireylerin kişisel verilerini koruma ihtiyacı, yeni düzenlemeleri ve yasal politikaları zorunlu kılmıştır. Bu çerçevede, uluslararası işbirlikleri ve standartlar geliştirilmektedir. Öte yandan, ekonominin dijitalleşmesi istihdam yapısını da değiştirmektedir. Bazı meslekler yok olurken, yeni meslekler ve sektörler ortaya çıkmaktadır. Bu değişime uyum sağlamak için eğitim sistemlerinin ve mesleki eğitim programlarının yenilenmesi gerekmektedir. Sonuç olarak, teknolojinin ekonomiye etkisi çok yönlüdür ve hem fırsatlar hem de riskler içermektedir. Bu dönüşümün yönetimi, sürdürülebilir ve kapsayıcı bir ekonomik büyüme için kritik öneme sahiptir.
İkinci dinleme metni bitmiştir. Şimdi üçüncü dinleme metnine geçelim. Üçüncü dinleme metni sorularını okumanız için otuz saniye süreniz var. Ses kaydını dinleyiniz. Birinci konuşmacı.
Spor kulübü üyelik. Bursa'da açılan yeni spor kulübünde fitness ve yüzme dersleri verilecektir. Üyelik kayıtları başladı, kampanyalı fiyatlar sunulmaktadır. Spor kulübü üyelik. Bursa'da açılan yeni spor kulübünde fitness ve yüzme dersleri verilecektir. Üyelik kayıtları başladı, kampanyalı fiyatlar sunulmaktadır.
İkinci konuşmacı.
Kayıp telefon. Eskişehir'de beş Ağustos'ta siyah renkli bir akıllı telefon kayboldu. Bulanların sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı yetmiş sekiz doksan numarasını araması rica olunur. Kayıp telefon. Eskişehir'de beş Ağustos'ta siyah renkli bir akıllı telefon kayboldu. Bulanların sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı yetmiş sekiz doksan numarasını araması rica olunur.
Üçüncü konuşmacı.
İş ilanı. Konya'da yeni açılan restoranımıza tam zamanlı şef yardımcısı aranıyor. Deneyimli, hijyen kurallarına önem veren adaylar tercih edilir. İş ilanı. Konya'da yeni açılan restoranımıza tam zamanlı şef yardımcısı aranıyor. Deneyimli, hijyen kurallarına önem veren adaylar tercih edilir.
Dördüncü konuşmacı.
Etkinlik. Mersin'de on iki ila on dört Ekim tarihleri arasında Uluslararası Tiyatro Festivali düzenlenecektir. Tüm etkinlikler ücretsizdir. Etkinlik. Mersin'de on iki ila on dört Ekim tarihleri arasında Uluslararası Tiyatro Festivali düzenlenecektir. Tüm etkinlikler ücretsizdir.
Üçüncü dinleme metni bitmiştir. Şimdi dördüncü dinleme metnine geçelim. Dördüncü dinleme metni sorularını okumanız için otuz saniye süreniz var. Ses kaydını dinleyiniz.
Tamam, şimdi fabrika kompleksinin planına bakalım ve nasıl değiştiğine göz atalım. Haritanın üst kısmında ana giriş olduğunu, sol tarafta Mutluluk Caddesi olduğunu ve alt kısımda depo bulunduğunu görebilirsiniz. Şimdi yeni binalardan biriyle başlayalım, mesela konferans merkezi. Planınızın sağ alt yarısına bakarsanız, birbirine paralel duran iki uzun bina var. Konferans merkezi, nehir manzaralı olan bina. Umarım bu, özellikle hava güneşliyse ve dışarısı açıksa, fabrika kompleksini ziyaret edenler tarafından beğenilir. Peki ya yeni ofis alanı? Bildiğiniz gibi, ofisler eskiden Mutluluk Caddesi'nin hemen yanında bulunan büyük binadaydı ve bazen biraz gürültülü olabiliyordu. Bu yüzden ofis alanını yolun biraz daha uzağına, doğrudan resepsiyona bitişik olan binaya taşıdık. Bu sayede çalışanlar, daha sessiz bir çalışma ortamından ve daha önce bahsettiğim diğer iyileştirmelerden faydalanabilecekler. Ayrıca depo binasını da depoya çok daha yakın olacak şekilde taşıma kararı aldık. Şimdi, fabrika kompleksine Mutluluk Caddesi girişinden girdiğinizde, depo hemen solunuzda olacak. Depo personeli, depo buraya taşındığı için çok daha kullanışlı olduğunu zaten belirtti. Evet, eminim bu çok zaman kazandıracak. Finans binası da başka bir taşınması gereken bina oldu. Daha önce yeterli alanları yoktu. Plan üzerinde ana girişi görüyorsunuz değil mi? Ve onun altında bir dönel kavşak var. Sonra dönel kavşaktan doğrudan resepsiyona giden bir yol var. Finans binası o yolun yaklaşık ortasında bulunuyor. Planda fabrikanın hemen üzerinde. Kafe ise bildiğiniz gibi hala aynı yerde. Fabrika çalışanları için ideal bir konumda değil, bu doğru, ama resepsiyondan aşağıya ya da depodan yukarıya giderken çok uzak değil.
Ama ortamı biraz daha hoş hale getirmeye çalıştık. Eskiden kafeden doğrudan büyük otoparka bakıyordunuz, şimdi arada bir ağaç sırası var. Sanırım bu kararın iyi olduğunu kabul edeceksiniz, yani ağaçların eklenmesi. I T departmanını da taşımak gerekiyordu. Elbette, işleri bazı zamanlar uzaktan yapabiliyorlar ama zaman zaman fabrika kompleksindeki farklı binalara gitmeleri gerekiyor. Bu yüzden I T departmanına daha merkezi bir yer verdik. Planda tam ortada gördüğünüz kare bina büyük otoparka en yakın binalardan biri.
Şimdi tekrar dinleyiniz.
Tamam, şimdi fabrika kompleksinin planına bakalım ve nasıl değiştiğine göz atalım. Haritanın üst kısmında ana giriş olduğunu, sol tarafta Mutluluk Caddesi olduğunu ve alt kısımda depo bulunduğunu görebilirsiniz. Şimdi yeni binalardan biriyle başlayalım, mesela konferans merkezi. Planınızın sağ alt yarısına bakarsanız, birbirine paralel duran iki uzun bina var. Konferans merkezi, nehir manzaralı olan bina. Umarım bu, özellikle hava güneşliyse ve dışarısı açıksa, fabrika kompleksini ziyaret edenler tarafından beğenilir. Peki ya yeni ofis alanı? Bildiğiniz gibi, ofisler eskiden Mutluluk Caddesi'nin hemen yanında bulunan büyük binadaydı ve bazen biraz gürültülü olabiliyordu. Bu yüzden ofis alanını yolun biraz daha uzağına, doğrudan resepsiyona bitişik olan binaya taşıdık. Bu sayede çalışanlar, daha sessiz bir çalışma ortamından ve daha önce bahsettiğim diğer iyileştirmelerden faydalanabilecekler. Ayrıca depo binasını da depoya çok daha yakın olacak şekilde taşıma kararı aldık. Şimdi, fabrika kompleksine Mutluluk Caddesi girişinden girdiğinizde, depo hemen solunuzda olacak. Depo personeli, depo buraya taşındığı için çok daha kullanışlı olduğunu zaten belirtti. Evet, eminim bu çok zaman kazandıracak. Finans binası da başka bir taşınması gereken bina oldu. Daha önce yeterli alanları yoktu. Plan üzerinde ana girişi görüyorsunuz değil mi? Ve onun altında bir dönel kavşak var. Sonra dönel kavşaktan doğrudan resepsiyona giden bir yol var. Finans binası o yolun yaklaşık ortasında bulunuyor. Planda fabrikanın hemen üzerinde. Kafe ise bildiğiniz gibi hala aynı yerde. Fabrika çalışanları için ideal bir konumda değil, bu doğru, ama resepsiyondan aşağıya ya da depodan yukarıya giderken çok uzak değil. Ama ortamı biraz daha hoş hale getirmeye çalıştık. Eskiden kafeden doğrudan büyük otoparka bakıyordunuz, şimdi arada bir ağaç sırası var. Sanırım bu kararın iyi olduğunu kabul edeceksiniz, yani ağaçların eklenmesi. I T departmanını da taşımak gerekiyordu. Elbette, işleri bazı zamanlar uzaktan yapabiliyorlar ama zaman zaman fabrika kompleksindeki farklı binalara gitmeleri gerekiyor. Bu yüzden I T departmanına daha merkezi bir yer verdik. Planda tam ortada gördüğünüz kare bina büyük otoparka en yakın binalardan biri.
Dördüncü dinleme metni bitmiştir. Şimdi beşinci dinleme metnine geçelim. Beşinci dinleme metni sorularını okumanız için otuz saniye süreniz var.
Ses kaydını dinleyiniz.
Birinci diyalog.
Elektrikli araçlar fosil yakıt kullanımını azaltarak çevreye olumlu katkı sağlıyor.
Ancak, bu araçların pillerinin geri dönüşümü halen sorunlu.
Yenilenebilir enerji ile şarj edilirse daha çevreci olur.
Şarj altyapısının yaygınlaştırılması için yatırımlar şart.
Fiyatlar çok yüksek, yaygınlaşması zaman alacak.
Teşvikler ve teknoloji ilerledikçe bu sorunlar azalacak.
Elektrikli araçlar fosil yakıt kullanımını azaltarak çevreye olumlu katkı sağlıyor.
Ancak, bu araçların pillerinin geri dönüşümü halen sorunlu.
Yenilenebilir enerji ile şarj edilirse daha çevreci olur.
Şarj altyapısının yaygınlaştırılması için yatırımlar şart.
Fiyatlar çok yüksek, yaygınlaşması zaman alacak.
Teşvikler ve teknoloji ilerledikçe bu sorunlar azalacak.
İkinci diyalog.
Sosyal medya iletişimi kolaylaştırdı, bilgiye hızlı erişim sağladı.
Ama yanlış bilgi yayılması ciddi sorun.
İnsanlar sosyal medyada çok vakit harcıyor, gerçek ilişkiler zarar görebilir.
Sosyal medya toplumsal farkındalık yaratmakta faydalı.
Dengeli kullanım önemli.
Dijital okuryazarlık eğitimi şart.
Sosyal medya iletişimi kolaylaştırdı, bilgiye hızlı erişim sağladı.
Ama yanlış bilgi yayılması ciddi sorun.
İnsanlar sosyal medyada çok vakit harcıyor, gerçek ilişkiler zarar görebilir.
Sosyal medya toplumsal farkındalık yaratmakta faydalı.
Dengeli kullanım önemli.
Dijital okuryazarlık eğitimi şart.
Üçüncü diyalog.
Tarihi eserlerin korunması gelecek için çok önemli.
Ancak plansız yapılaşma bu eserleri tehdit ediyor.
Turizm doğru yönetilmezse zarar verir.
Eğitim halkı bilinçlendirmek için gerekli.
Teknoloji ve uluslararası işbirliği destek olabilir.
Sürdürülebilir politikalar geliştirmeliyiz.
Tarihi eserlerin korunması gelecek için çok önemli.
Ancak plansız yapılaşma bu eserleri tehdit ediyor.
Turizm doğru yönetilmezse zarar verir.
Eğitim halkı bilinçlendirmek için gerekli.
Teknoloji ve uluslararası işbirliği destek olabilir.
Sürdürülebilir politikalar geliştirmeliyiz.
Beşinci dinleme metni bitmiştir. Şimdi altıncı dinleme metnine geçelim. Altıncı dinleme metni sorularını okumanız için otuz saniye süreniz var.
Ses kaydını dinleyiniz.
İklim değişikliği, dünya genelinde en önemli çevresel sorunlardan biri olarak kabul edilmektedir. Atmosferdeki sera gazlarının artması, dünya yüzeyinin ısınmasına ve hava koşullarının değişmesine neden olmaktadır. Bu durum, buzulların erimesi, deniz seviyesinin yükselmesi ve ekstrem hava olaylarının artması gibi etkiler doğurmaktadır. İklim değişikliğinin insan hayatı üzerindeki etkileri çok çeşitlidir. Tarım ürünlerinin verimliliği azalabilir, su kaynakları kıtlaşabilir ve bazı bölgelerde yaşam koşulları zorlaşabilir. Özellikle yoksul ve gelişmekte olan ülkeler, bu değişikliklerden en fazla etkilenen yerlerdir. Bununla birlikte, iklim değişikliğiyle mücadele etmek için uluslararası anlaşmalar yapılmakta ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelim artmaktadır. Bireyler de enerji tasarrufu yapmak, geri dönüşümü desteklemek gibi günlük yaşamlarında değişiklikler yapabilirler. Uzmanlar, iklim değişikliği konusunda bilinçlenmenin ve harekete geçmenin acil olduğunu vurgulamaktadır. Aksi takdirde, gelecek nesiller için yaşanabilir bir dünya bırakmak zorlaşacaktır.
Şimdi tekrar dinleyiniz.
İklim değişikliği, dünya genelinde en önemli çevresel sorunlardan biri olarak kabul edilmektedir. Atmosferdeki sera gazlarının artması, dünya yüzeyinin ısınmasına ve hava koşullarının değişmesine neden olmaktadır. Bu durum, buzulların erimesi, deniz seviyesinin yükselmesi ve ekstrem hava olaylarının artması gibi etkiler doğurmaktadır. İklim değişikliğinin insan hayatı üzerindeki etkileri çok çeşitlidir. Tarım ürünlerinin verimliliği azalabilir, su kaynakları kıtlaşabilir ve bazı bölgelerde yaşam koşulları zorlaşabilir. Özellikle yoksul ve gelişmekte olan ülkeler, bu değişikliklerden en fazla etkilenen yerlerdir. Bununla birlikte, iklim değişikliğiyle mücadele etmek için uluslararası anlaşmalar yapılmakta ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelim artmaktadır. Bireyler de enerji tasarrufu yapmak, geri dönüşümü desteklemek gibi günlük yaşamlarında değişiklikler yapabilirler. Uzmanlar, iklim değişikliği konusunda bilinçlenmenin ve harekete geçmenin acil olduğunu vurgulamaktadır. Aksi takdirde, gelecek nesiller için yaşanabilir bir dünya bırakmak zorlaşacaktır.
Dinleme metni için ayrılan süre sona ermiştir. Cevaplarınızı cevap kağıdına işaretlemeniz için on dakika zamanınız var.